Bugün burada ülkemizin umut köprüsü haline gelen Türkiye Kök Hücre Koordinasyon Merkezi, kısaca TÜRKÖK'ün kuruluşunun 10. yılı dolayısıyla bir aradayız. Sağlık Bakanlığımız ile Türk Kızılay'ın işbirliği hayata geçirilen TÜRKÖK, ülkemizin ulusal kemik iliği bankası olarak hizmet vermektedir. Amacımız ülkemizde ve dünyada kemik iliği nakline ihtiyaç duyan hastalarımıza en uygun kök hücreyi bulmak ve ulaştırmaktır. 18-35 yaş arasındaki vatandaşlarımız Kızılay merkezlerine giderek gönüllü olarak kan veriyor, bir hastaya doku uyumu sağladığında biz hemen bağışçımızla iletişime geçiyor ve süreci başlatıyoruz. Hastamıza uygun bağışçı yurt dışında bulunduğu ise kök hücre TÜRKÖK aracılığıyla uluslararası bağışçı ağına ulaşıyor, hücresel ürünü güvenle ülkemize getiriyoruz. Ankara ve İstanbul'daki kemik iliği bankalarımızda bu süreci büyük bir titizlikle yürütüyoruz. 2016 yılında TÜRKÖK 56 ülkenin üye olduğu Dünya Kemik İliği Donörleri Birliği'ne dahil olmuştur. 1 milyon 200 bin gönüllü bağışçımızla dünyanın 7. büyük kemik iliği bankası konumuna ulaşmış bulunmaktayız. Bu tablo Türk milletinin vicdanını, merhametini ve paylaşma kültürünü en güzel şekilde yansıtmaktadır. TÜRKÖK aracılığıyla bugüne kadar 7500'den fazla hastamıza uygun kök hücre sağlanmıştır. Kıymetli misafirler, bağışçılarımız ve hastalarımız 2 yıl boyunca birbirlerini hiç görmeden yalnızca mektupla iletişim kurdular. Satır aralarına umutlarını, dualarını ve minnettarlıklarını yazdılar. Bugün ise o mektupların oluşturduğu bu özel bağı hep birlikte göreceğiz. Bu an burada olan herkesin hafızasında uzun yıllar boyunca unutulmayacak bir anı olarak kalacak. Hayat paylaştıkça büyür. İyilikse çoğaldıkça anlam kazanır. Bir canın nefesi bir başka canın duasında karşılığında insanlık yeniden doğar. Ve biz biliyoruz ki kim bir canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibidir. Kıymetli basın mensupları, diğer yandan bakanlık olarak organ bağışı konusunda da büyük bir dönüşüm başlattık. Artık vatandaşlarımız E-Devlet üzerinden tek tıkla organ bağışında bulunabiliyor.
Yeni düzenleme ile bağışçının iradesi vefatından sonra da geçerli olacak. Ayrıca organı nakledilen bağışçının birinci derece yakınları da öncelik olarak organ bağışına sahip olacak. Yine bu anlayışla 4 Eylül'de yayınladığımız yönetmelikle ulusal doku ve hücre bankacılığı sistemini hayata geçirdik. Bu sistemle hastalarımızın doku ve hücre ihtiyacını yerli üretimle karşılamayı hedefliyoruz. Ülkemize kurulacak hücre ve doku ürünleri üretim merkezleriyle gen, kök hücre ve doku mühendisliği temelli ileri tedavi ürünleri artık Türkiye'de üretebilir hale geldik. Böylece hem üretim kapasitemizi arttıracak hem de ülkemiz bu alanda bölgesel bir merkez konumuna yükselecektir. Değerli katılımcılar, ülkemizde halen 32.500 vatandaşımız maalesef organ nakli bekliyor. Gelin hiç tanımadığınız birine umut olun. Çünkü bu ülkenin en büyük gücü insanının vicdanıdır. Her bir bağışçımıza, her bir hastamıza, tüm sağlık çalışanlarımıza ve Türk Kızılay'ına şükranlarımı sunuyorum. İyilik, mutluluğun en büyük sebebidir. Eğer başkasına iyilik yapıyorsanız, bu hazzı almayı öğrenmişseniz hayat sizin için güzel geçecektir. En büyük iyiliklerden bir tanesi, demin de bahsettiğim gibi, başkasının hayatını kurtarmak, onun yaşamına en iyi şekilde sürdürmesini sağlamaktır. Bugün 2 sene sonunda o iyilik yapanların üstelik de hiç tanımadığı, hiç bilmediği ama kendisinin dokusuna, bir damla kanına muhtaç insanlara iyilik yapmış insanların mutluluğunu göreceğiz. Diğerlerinin de onlara karşı duydukları minnettarlığı ve şükranı, duayı göreceğiz. Onun için ben diyorum ki dünyada da ülkede de en küçük bir toplumun birimi olan ailede de iyilik hakim olsun. İyilikle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Ve Şeyda Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz.
Bir insan hayatını kurtarmış, kurtaran insan burada arkadaşlar. O kadar değerli ki bunlar. Biz de sağlıkçılar bunların arasındaki aracıyız esasında. TÜRKÖK de böyle. Esasında bir insan hayatını kurtarmak herkesin hayatını kurtarıyor. Binlerce insan hayatını kurtaran insanlarımız var. Onlardan da Allah razı olsun. Örnekleri bunlar. Onların da duygularını alacağız inşallah. Buyur bakalım.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben 7 yıl önce nakil oldum ve 7 yıldır hep bu anı hayal edip ne konuşurum diye düşündüm aslında ama şu an düşündüklerim, hissettiklerim böyle her şey çok karmaşık. Sadece mektupları görünce bir şey hatırladım. 7 yıl önce ben bir mektup yazmışım donörüme ve demişim ki orada, bana ilik verirken birazcık bile acı çektiyseniz bunun için özür dilerim. Ama benim 1,5 yıldır çektiğim acılara son verdiniz ve bunun için teşekkür ediyorum demişim. Gerçekten öyle birine hayat bağışlamak kesinlikle bu. Benim acılarımı dindirdi, benim hayallerime tekrar ulaşmamı, tekrar hayal edebilmemi sağladı. Hepinizin karşısında bir kez daha teşekkür ediyorum. Yani teşekkür etmek ne kadar yeterli olursa artık minnettarlığımı
Öncelikle böyle bir organizasyon düzenlediği için Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Tüm sağlık çalışanlarımıza. Sana gelince çektiğim acının hiçbir önemi yok gerçekten. Uzun zamandır bu anı bekliyoruz. Seni sağlıklı bir şekilde karşımda gördüğüm için. Bu bütün her şeye değiyor. Hani tarifi yok böyle bir şeyin. Hani kelimeler yetersiz. Seni sağlıklı gördüğüm için ve böyle bir organizasyonu düzenlediği için Sağlık Bakanlığı'na, Kök Hücre'ye, Türk Kızılay'ına çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Oldukça duygu dolu anlar yaşanıyor.
Teşekkür ederim.
Hasta ve donörler 2 yıl sonra ilk kez bu organizasyonda bir araya geliyor ve buluşuyor değerli katılımcılar.
Bir şey veriyorlar. Bravo.
Ve devam edelim programımıza.